Whistling winds in the open air.
İrsat Üner hocamla köpeğe dair her şey, köpek eğitimine dair her şey YouTube serimize devam ediyoruz. Gelen soruları değerlendiriyoruz. Bunu bilmenizi isteriz. Hepsinin cevaplarını ilerleyen bölümlerde vereceğiz. İrşat hocam,
Buyurun ben. <laughs>
<laughs> köpekleri çok seviyorum. Bayılıyorum. Birçok insan seviyor. Milyonlarca insan seviyor. Bir şey söylemek istiyor herhalde.
Hı hı. Evet. Bana mama verir misin diyor. Verir mi kızım?
Ben
Evet. Diyor musun? Tamam kızım, tamam.
olsam verirdim.
Tamam, verelim hocam.
Yani çok da tartışmamak lazım.
Verelim hocam. Buyurun. Tamam. O durmaz mı? Sürekli ister. <laughs> Tabii.
Hayatta insanlar da böyle işte.
<coughs>
Köpeği çok seviyorum. Bayılıyorum köpeklere. Bunu herkesi seslendirerek söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ya illa köpeğime eğitim vermem şart mı? İlla eğitim vermeli miyim? Bunlara önceki bölümlerimizde farklı noktalarda değindik, farkındayım. Köpek eğitimi almamız gerekiyor. Buna hiç itirazım yok. Peki köpek profesyonel eğitime ne zaman başlamalı? Nasıl başlamalı?
Bakın, bütün dünyada pazardan payını almak isteyen şirket, kuruluş ya da kişilerin yaptığı bir dolandırıcılık yöntemi haline gelmiş bir şeyden bahsedeceğim size. Şimdi hep burada gene bak, köpeğime eğitim vermeli miyim diye geldi soru. Dikkat edin. Öyle zan ediyorsunuz çünkü. Çünkü kafanızda onu oluşturdular bir şekilde.
Çünkü biz şöyle alıştık, özür dilerim hocam. Yani profesyonel eğitim koruma köpeği için geçerli olur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Gösteri köpekler için. Benim evde köpeğim zaten bütün gün yastığın üzerine yatıyor yaklaşımı var.
<chuckles> Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunu anlamak, bende de var bu arada bu.
Hı hı. Gelin. Hı hı.
Ben bunu anlamak için sordum. Onun için köpeğime eğitim vermem şart mı?
Hı hı.
Ve ne zaman başlamalıyım şartsa?
Bak, onu söylemeye çalışıyorum. Yani sizi bazı şeyleri yapabileceğinize inandırdılar. Sonra dediler ki yapamıyor musun? Gel şu programı satın al. Tamam mı? Gel şu makaleyi oku. Bana birazcık link getir. Bana birazcık tıklama getir. Gel şu videoyu izle. Tamam mı? Olaya bakar mısın ya? Ha, harika bir şey. Bu da diyor ki gel beraber oyun oynayalım. <chuckles> Yani sizi buna inandırdılar. Ya kardeşim, sen bir kere köpeği almadan önce sürece başlarken eğitim alarak başlamalısın. Ben ilke olarak da böyle bir adamım. Bir şeyi öğreneceksen, bir şey yapacaksam, ya araba alıyorsun değil mi? Kitapçığı var ya. Geçtim, almadan önce ne kadar çok araştırma yapıyorsun? Değil mi? Bakın, köpekli sürece başlamanın ilk adımları buradan başlıyorsun. Buradan devam ediyorsun. Ama sonra arabanın tamire ihtiyacı var. Bir sıkıntısı var.
Ya servise gitmeye ne gerek var? Ben bir internetten araştırayım, bir kılavuz satın alayım, bir video izleyeyim, arabayı yapayım. Niye yapmıyorsun? Ya sonucunda işte aksı kırabilirim, şanzımanı dağıtabilirim. Oho, bir ton masraf çıkar.
Garantisini yiyebilirim.
Bitti gitti. Köpekte kime gideceksin? Problemli bir köpekle bir eğitmenden, bir davranış uzmanından, bir veteriner hekimden destek tabii ki alabilirsin. Ama problem çıkmadan önce onların mentorluğuyla oraya geldiysen köpeği tanıyorlar, seni tanıyorlar, aileni tanıyorlar. Ya bu süreci bir de böyle düşünün. Yani köpek eğitimi almaktan kasıt anlaşılan şey maalesef köpeğe otur yat, kalk, ya işte yanımda yürü. Birkaç da bu köpek eğitimi falan değil. Bu komutları sen de öğretebilirsin. Bakın bu komutları size doğru yanlış öyle böyle çok önemli değil, öğretebilirsin. Bunun için bir eğitmene ihtiyacın yok. Bir tane mamayla ya da işte köpeğin oyun güdüsü yüksektir bir oyuncakla ya da doğru motivasyonla bunu sen öğretebilirsin bunu.
Bu
Ben diyorum ki buralara girmeyin. Bu kafadan çıkın. Ben başka bir noktadayım yani. Köpeğe eğitime ne zaman verilir? Aslında bu bak öyle bir şey yok ki köpek diyorum ya gözlerini açtı, öğrenme başladı.
ne zaman başlamalı?
Sen köpeği daha zaten eğitim de başladı. Bir çiftliğe verdiğinde köpeğini eğitim orada başlamıyor. Eğitim zaten sana gelmeden önce üretici de başlamıştı. Sen de devam etti, çiftliğe gitti. Orada başka yetenekler kazandı. Başka problem çözme yöntemlerini öğrendi. Sana geri döndü. Örnek veriyorum, böyle bir süreç yaşadın. Öğrenme devam ediyor. Eğitim devam ediyor.
Peki bireysel olarak sahiplendiğimde veya köpeğimle yaşamaya başladığımda eğitim başlıyor. Fakat ben bilinçli bir eğitmen değilim doğal olarak.
Hı hı.
Ama bu köpekler de yavruyken çok tatlı oluyor yani. Onları böyle küçükken sevelim sevelim sonra mı eğitime götürelim? Ya da ben pek çok kez 6.
İşte.
ayda gelinir, 4. ayda gelinir gibi şeyler duydum.
<coughs> Kasıtlı soru. Kasıtlı soru. Kaçırmıyorum. İşte evet, insanların yaptığı şey bu. Ya insanlar ne yapıyorlar? Ha yavru. Tamam mı? Küçük. Oynayayım, oyuncak edeyim. Oho, bütün ayarlarıyla oynayayım. Bütün düzeniyle oynayayım. Bütün hayatıyla oynayayım farkında olmadan. Sonra tamam artık yeterince problem çıkardı. Evde yemediği şey kalmadı. Anlatabiliyor muyum? İşte hiç de durmuyor. Sürekli havlıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor.
Eğitime.
Celi.
Bak yani sonra
Eğitime götüreyim.
eğitmen çözsün. E sen bugüne kadar neredeydin?
Ama şöyle bir yanlış anlaşılma olsun istemiyorum. Köpek sizinle beraber 2 aylık işin ehli bir uzmana götürmek demek aslında köpekten zannedildiği kadar kopmak da değil, değil mi? Çünkü eğitim verilirken sizin tarafınızdan veya yetkin bir eğitmen tarafından aileler de ya da köpekle birlikte yaşayanlar da bu eğitim sürecine dahil oluyorlar zaten.
Hı hı.
Verip köpeği 2 ay görmemek gibi bir durum yok, değil mi?
Onu öyle uygulayanlar da var. Onu öyle ya bir ay eğitim süreci var, 2 ay eğitim süreci var. O süreçte köpeğinizi göremezsiniz. Yok öyle bir şey. Bulabiliyorsan bir puppy okulu bulacaksın. Orada gideceksin. Sen insanlarla sosyalleşirken, başkalarının köpekleriyle sosyalleşirken çok başka bir dünyaya gireceksin. Bunu başka bir yerde galiba anlatmıştım. Yani ya da danışmanlık alarak kendinde bu işlemi adım adım üzerine kata kata ilerletebilirsin. Ya da gidip işte bir yere bırakacaksan da zaten bu doğru değil. Köpeğine gidip göreceksin. Köpeğine vakit geçirmeye devam edeceksin. Yani hiçbirine karşı değilim ama bir şey yapman lazım.
İrsat Üner hocama bu bölüm için de teşekkür ediyoruz. İçtenlikle ve son derece bilimsel açıklamaları için. Soru, cevaplar ve öneriler için YouTube yorumlarına yazabilirsiniz.
Trees lean low like they're in on the vibe.
Yeni bölümde tekrar görüşmek üzere.
Echoes dance with the cool winds jive.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Laughter ripples through the salty air. Every moment feels beyond compare. Hum de hum de oh oh na na. Feel the joy rise up like a panorama. Heartbeats roll with the rhythm so free. Let the waves.